Merhaba, ben Baran Özdemir'in annesiyim. Anne sıcaklığında, şefkatinde, dürüst, güvenilir okulumuz, canımız okulumuz, Özgür Çocuk Akademi. İyi ki siz, iyi ki sevgilerimle.
Merhaba, kızımı iki yıldır Özgür Çocuk Akademisi'ne güvenerek gönderiyorum. Kızım da seve seve gidiyor. Tüm emekleri için Şerife öğretmenimize ve Gülsüm öğretmenimize çok çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Özgür Çocuk Akademi, Şerife Hocam, Gülsüm Hocam, Emekçi teyzemiz Selman Bey, iyi ki yollarımız kesişti. Sizleri çok seviyorum.
Merhaba, ben Selim Arınkaya'nın annesiyim. Ee, bu okul benim oğlum için verdiğim en doğru karar oldu. İyi ki sizi tercih etmişiz. Sizi çok seviyoruz.
Merhabalar, ben Ömer ve Efe Arıkbaş'ın annesiyim. Eğitim ağaca benzer. Kökleri okul öncesidir. Biz köklerimizi Özgür Çocuk Akademisi'nden aldık. İyi ki siz, iyi ki Özgür Çocuk Akademisi. Sevgilerimle.
Merhaba, ben Zeynep Tekbaş. Üç senedir beraber olduğumuz canımız okulumuz, güzel öğretmenlerimiz. İçtenliğiniz, şefkatiniz, güvenilirliğiniz ile her daim mutlulukla hatırlanacaksınız. İyi ki yollarımız sizinle kesişmiş. İyi ki Özgür Çocuk Akademi.
Özgür Çocuk Akademisi, öğretmen olmak için dünyaya gelmiş iki melek kalpli öğretmenin kurduğu aile sıcaklığında şahane bir eğitim kurumu. En kıymetlilerimizi her gün bir kere bile gözümüz arkada kalmadan size emanet ediyoruz. Ve sizi çok seviyoruz. İyi ki yollarımız kesişmiş.